Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kwai uygulamasından para nasıl kazanılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bu uygulamamız nedir, ne işe yarar, nasıl para kazanabiliriz, kazandığımız parayı nasıl çekebiliriz, onunla ilgili detayları göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Kwai uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Müziğimizi kısalım. Şimdi arkadaşlar böyle ana sayfamıza geldik. Bakın şuradan açalım. Böyle ana sayfamıza geldiğimiz zaman şurada 3 tane seçenek var arkadaşlar üstte. Bakın buraya bonusa geldiğiniz zaman böyle hediye açılıyor. Bakın ben de 31 lira 94 kuruş olmuş. Şimdi buradan elmasımızı çeviriyoruz. Yani altınımızı 4 kuruş niteliğinde çeviriyoruz. Geri diyoruz. 31 lira 98 kuruş oldu. Mesela arkadaşlar bu nedir? Diyor ki bir arkadaşın davet edildiğinde 10 lira kazanabilirsin. Arkadaşın en az 1 lira alabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada detayları yazıyor bakın. Ben mesela bir arkadaşımı davet etmişim, 2 TL vermiş. Kodu kullanmış bakın. Ben kod vermişim. Kullanmış, 10 TL vermiş. Çevrildi. Altın paraya çevrildi. Bu şekilde şeyler geliyor arkadaşlar. Buradan da bakın 4, 27, 3 video izleyerek aldık. Video izleyerek aldık. Buradan da videoların detayları. Şimdi arkadaşlar bunları nasıl kazanabiliriz? Bakın burada WhatsApp dediğiniz zaman bunu arkadaşınıza atıyorsunuz. Ve arkadaşınızdan bu uygulamaya kayıt olduğunuz zaman size her gün para veriyor arkadaşlar. Yani altın veriyor. Altını siz nakite çeviriyorsunuz. Bakın burada video izleyip şurada şöyle gösteriyorum. İzleyip havaya altın kazanın. Git dediğiniz zaman bakın burada doluyor arkadaşlar. Şimdi müziğin sesini kısacağım. Diyelim ki ben bu videoyu izliyorum. Tamam, bakın şu sol altta bakın bu doluyor arkadaşlar. Sesini kısacağım şimdi.
Şimdi arkadaşlar şöyle sesini kısaraktan yaptım. Müzik falan olursa telif hakkı gelmesin diye. Bakın burada bu sarı şey komple doluyor arkadaşlar ve buradan elmas veriyor bize. Yani altın veriyor. Onu da göstereyim arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu izliyorum bakın. Bakın burada 23 şey verdi bize. Ona gelelim arkadaşlar. Şimdi 23 dedi değil mi? Bonusa geliyoruz. Bakın Kwai altın 26 oldu. Mesela bunu çevirebiliriz. Bakın 100 altından az olmayacak diyor. Çekme konusuna gelince ana sayfayı açtığınız zaman zaten burada direkt bir tane video izleyin arkadaşlar. Otomatikman şey gelecek. Nasıl diyeyim size? Otomatikman burada üstüne tıklayın diye bunun gibi şey geliyor arkadaşlar. Ok işaretine basıyorsunuz. Her gün girdiğinizde size kazanç sağlıyor arkadaşlar. Bu arada benim kodum da bu arkadaşlar. Bakın burada davet kodum yazıyor. Bunu da yazarsanız hem siz kazanırsınız hem ben kazanayım. Daha fazla uzatmamak için şimdi bunu nasıl çektiğimi göstereceğim arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Bakın burada çek yazıyor. Çeke giriyorum. Bakın burada ne diyor? Banka kartı ile para çekmeyi destekliyoruz ve daha fazla para çekme yöntemi eklemeye devam ediyoruz. Buradan çek diyoruz arkadaşlar. Bakın hesaba geçmiş süresi 3-5 gün diyor. Buraya banka kartı bağla diyoruz. Ad soyad giriniz diyor.
Şimdi arkadaşlar ben burada ufak bir video duraklama ekleyeceğim. Telefon numarası, banka şeylerine girmek için hemen ardından girip devam ettireceğim. Şimdi arkadaşlar ben buradan banka kartımı bağladım arkadaşlar. Bakın. Burada o bilgilerimi girdim. Onayla dedim arkadaşlar. Buradan onayla diyorum. Bakın buradan 3-5 iş günü tatil günleri hariç pazartesi cuma sürmesi beklenen para çekme işlemi işleniyor. Para çekme işleminizin durumunu istediğiniz zaman işlem durumundan kontrol edebilirsiniz. Tamam. Şimdi benim bakiyem düştü arkadaşlar. Ben bunun 3-5 gün içinde hesabıma gelmesini bekleyeceğim sadece. Bu uygulama üzerinden arkadaşlar rahatlıkla paranızı kazanabilirsiniz. Dediğim gibi zor bir şey yok. Sadece buraya davet kodu giriyorsunuz arkadaşlar ayarlarından. Buradan ana sayfada gezindikçe her video izlediğinizde size sadece elmas veriyor. Yani burada elmas dediğim Kwai altın. Kwai altın. Bu altını dönüştürüyorsunuz arkadaşlar. Mesela buna tıkladınız. Atıyorum yarın girdiniz. Size 10.000 altın verdi. O 10.000 altını nakite çeviriyorsunuz. Buradan da çek dediğiniz zaman 50 TL'ye kadar rahatlıkla çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela 1.98'i 5 lira mı yaptınız? Gene çekebiliyorsunuz. Ve günde sadece bir kez para çekebilirsiniz. Bunu bir yandan harcıyorsanız bir yandan da ufak çaplı da olsa gelir gibi düşünün arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Bu şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani zorlanacağınızı zannetmiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yapamadığınız, takıldığınız herhangi bir şey olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Her yoruma özellikle dikkat ediyorum ve elimden geldiğince en hızlı şekilde cevap veriyorum arkadaşlar.